Yapay Zeka Kavramları kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu derste size Python'da hata yakalama konusunu anlatacağım. Hadi o zaman vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Program yazarken çeşitli hatalarla karşılaşabiliriz. Örneğin kullanıcıdan sayı girmesini beklediğimiz durumda kullanıcı her zaman sayı girmeyebilir. Eğer sayı girecek yerde sayı harici bir değer girdiğinde Python programı durdurur ve hata mesajı verir. Dolayısıyla program çökmüş olur. Örneğin kullanıcıdan bir sayı alalım ve bu sayının karesini ekrana yazdıralım. Bunun için sayı isminde bir değişken alıyoruz. Sayılarla işlem yapabilmek için girilen sayıyı integer'e çevirmemiz gerekiyor. Integer'e çevirmek için int yazıyorum. Parantez açıp kullanıcıdan bilgi almak için input komutunu kullanıyorduk. Tırnak açıp içerisine bir sayı giriniz yazıyorum. Daha sonra sayının karesini almak için kare isminde bir değişken alıyoruz. Eşittir deyip sayı çarpı çarpı 2 yazıyorum. Bunun sonucunu ekrana yazdırmak için alt satıra gelip print parantez içerisine kare yazıyorum. Programı çalıştırdığımda ve bir sayı girdiğimde sayının karesi alındı ve ekrana yazıldı. Program hatasız çalıştı. Ama programı bir kez daha çalıştırıp sayıdan başka bir değer girdiğimizde program çöktü ve Python hata mesajı verdi. Hataya bakalım. Value error, yani geçersiz giriş gibi bir hata mesajı verdi. Biz programı yazarken programın çökmesi için çıkabilecek hataları önceden kestirip önlem almalıyız. İşte hata durumunda programın çökmemesi için try except bloğu kullanılır. Try except sayesinde yazdığımız programı korumuş oluruz. Şimdi yukarıdaki programın sayı haricinde bir değerde çökmemesi için try except bloğunu kullanalım. Öncelikle hata çıkabilecek kodları try bloğuna alıyoruz. Bunun için en yukarı gelip try yazıyorum. İki nokta üst üste bırakıp bu komutları da try bloğunun içerisine alıyorum. Burada kullanıcı sayı girerse program hatasız çalışıyordu. Ama biraz önce bahsettiğimiz gibi eğer kullanıcı sayı harici bir değer girerse istisnai bir durum oluşuyor ve bu istisnai hatayı düzeltmek için except bloğunu kullanıyoruz ve burada hataları yakalayıp programın çökmemesini sağlıyoruz. Kullanıcı sayı harici bir değer girdiğinde hatayı göstermek için alt satıra geliyorum. Bu bloktan çıkıp except yazıp iki nokta üst üste koyuyorum. Alt satıra gelip print parantez açıp tırnak içerisine geçersiz giriş yazıyorum. Şimdi programı çalıştırıp 6 girdiğimde programımız sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Şimdi programı tekrar çalıştırıp 6'yı bu sefer metin olarak yazarsam sayı haricinde bir değer girdiğimiz için geçersiz giriş ekrana yazıldı. Biz burada try except bloklarını kullanarak programı sayı harici bir giriş olduğunda bu girişi görmezden gel ve kullanıcıya geçersiz giriş yazısını göster demiş olduk. Ancak kodları bu şekilde yazdığımızda bütün hatalı durumlar için aynı hata mesajını verecektir.
Kullanıcı nerede hata yaptığını anlamayacaktır. Python'da birçok hata çeşidi vardır. Burada Python'ın bize sunduğu hata çeşitlerini kullanabiliriz. Örneğin geçersiz giriş için biraz önce gördüğümüz value error hatasını kullanalım. Bunun için except yazdıktan sonra value error yazıyorum. Ve bu komutu çalıştırıp bu sefer 8 girdiğimde yine hata mesajını alıyoruz. Ama yazdığımız kodlarda sadece bir hata çıkmayabilir. Farklı durumlar için farklı hatalarıyla karşılaşabiliriz. Örneğin kullanıcıdan iki sayı alalım ve bu sayıları birbirine bölelim. Daha sonra çıkan sonucu ekrana yazdıralım. Buraya iki sayı girilirse program hatasız çalışır. Ama girilen sayı değerleri sayı harici olursa ya da bölen ikinci sayı sıfıra eşit olursa program çöker. Bu hataları yakalamak için iki ayrı except kullanacağız. Öncelikle hata çıkabilecek komutları try bloğunun içerisine alıyorum. Daha sonra try bloğundan çıkıp except yazıyorum. Daha sonra value error iki nokta üst üste koyuyorum. Geçersiz giriş için value error hata türünü kullanıyorduk. Alt satıra geçip print yazıyorum. Parantez açıp tırnak içerisine geçersiz giriş yazıyorum. Burada verilecek mesajı print içerisine yazdık. Diğer hata türü sıfıra bölünme hatasıdır. Bunun için zero division error ifadesini kullanıyorduk. Value error bloğundan çıkıp tekrar except yazıyorum. Bu sefer zero division error yazıp iki nokta üst üste koyuyorum. Alt satıra geçip print yazıp parantez açıp tırnak içerisine sayı sıfıra bölünemez yazıyorum. Şimdi bu komutu çalıştıralım. İlk sayımızı 10 olarak girelim. İkinci sayımızı da 2 olarak girelim. Gördüğünüz gibi 5 ekrana yazıldı. Şimdi de hatalarımıza bakalım. İlk olarak ilk sayımızı 10 diyelim. İkinci sayımıza ise 2 diyelim. Gördüğünüz gibi 2'yi sayı şeklinde yazdığım için value error'unu verdi ve ekrana geçersiz giriş yazdı. Tekrar bu komutu çalıştırıp birinci sayımı 50, ikinci sayımda 0 girdiğimde bu sefer zero division error'ı verdi ve ekrana sayı sıfıra bölünemez yazdı. Hata türlerini tek bir parantez içerisinde de yazabiliriz. Bunun için alt satırı siliyorum. Value error'ı parantez içerisine alıp virgül koyuyorum ve buraya zero division error yazıyorum. Tekrar aynı şeyleri yaptığımda ilk sayımız bu sefer 14 olsun. İkinci sayımız 7 olsun. Gördüğünüz gibi sonucumuz ekrana doğru bir şekilde yazıldı. Tekrar bu komutu çalıştırıp ilk sayımıza 14, ikinci sayımıza da 7 yazarsak ve bu komutu çalıştırırsak value error devreye girdi ve ekrana geçersiz giriş yazıldı. Tekrar bu komutu çalıştırıp birinci sayımıza 98, ikinci sayımıza da 0 girersek gördüğünüz gibi bu sefer zero division error çalıştı ve ekrana geçersiz giriş yazıldı. Hem kendi yazdığımız hata mesajını hem de Python'ın hata mesajını görmek için as komutu kullanılır. Except bloğunda parantezden sonra as hata yazıyorum. Daha sonra except bloğunun içerisindeki print'in sonuna geliyorum. Virgül koyup hata yazıyorum. Programı çalıştırıp birinci sayımızı 12, ikinci sayımızda 3 olarak girdiğimizde ilk olarak bizim kendi hata mesajımızı, daha sonra ise Python'ın kendi hata mesajını gösterdi. Aynı şekilde tekrar bu komutu çalıştırıp ilk Sayımıza 32 girip daha sonraki sayımıza 0 girersek bu sefer ilk olarak bizim kendi hata mesajımızı, daha sonra Python'ın kendi hata mesajını verdi. Özetle sayı harici bir değer girildiğinde ya da bölen sayı 0 olarak girildiğinde hem bizim girdiğimiz hata mesajı hem de Python'ın hata açıklaması ekrana yazıldı. En son anlatacağım konu finally bloğudur. Programda hata olsa da olmasa da finally bloğundaki kodlar çalışır. Yani programa hey, hata olsa da olmasa da finally bloğundaki kodları kesinlikle çalıştır diyoruz. Finally bloğu özellikle dosya işlemleri için kullanılır. Python'da bir dosya ile çalışırken öncelikle dosyayı okuma veya yazma kipinde açmak gerekir. Dosya ile ilgili işlemlerden sonra dosyayı kapatmanız önemlidir. Ancak programda bir hata ile karşılaşıldığında dosya kapat komutuna hiç ulaşılamayacağı için açılan dosya kapatılmamış olur. Böyle durumlarda hata olsa da finally bloğu kullanılarak dosyanın kapatılması sağlanır. Örneğin python dersleri.txt dosyasını okuma modunda açalım. Bunun için dosya yazıyorum. Eşittir open parantez açıp tırnak içerisine python dersleri.txt yazıyorum. Daha sonra okuma modunda açmak için virgül koyup tekrar tırnak açıp içerisine R yazıyorum. Daha sonra hata çıkabilecek kodumuz bu olduğu için dosyamızı try bloğunun içerisine alıyoruz. Try bloğundan çıkıp except yazıp IO error yazıyorum. İki nokta üst üste koyup alt satıra geçiyorum. Print parantez açıp tırnak içerisine bir hata oluştu yazıyorum. Bu hata bu komutu çalıştırdığımda python dersleri.txt diye bir dosya olmadığı için programımız hata verdi. Bu hata IO error ile yakalanır ama biz dosyayı açmış bulunduk. Dosyanın da mutlaka kapatılmasını istiyoruz. İşte bunun için finally bloğunu kullanıyoruz. Except bloğundan çıkıp finally yazıyorum. İki nokta üst üste bırakıp alt satıra geçiyorum. Dosya nokta close yazıp parantez açıp kapatıyorum. Böylece dosyalar ile ilgili işlem yaparken hatayla karşılaşılsa da finally bloğu ile mutlaka yapılmasını istediğimiz dosya kapatma işlemi yapılmış oldu. Evet arkadaşlar, hata ayıklama dersimiz buraya kadardı. Bir sonraki dersimizde dosya okumayı öğreneceğiz. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, düşüncelerinizi yorumlar kısmında paylaşmayı ve en yeni içerikleri kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.